Kadınlar Kur'an'a göre nasıl giyinmesi gerektiğini bilirler. Müslüman bir kadın Kur'an'a göre nasıl giyinmesi gerektiğini gayet iyi bilir. Bunun için bir erkeğin kadınlara neyi nasıl giyeceklerini tarif etmelerine ihtiyaç yoktur. Bir erkeğin bir kadının nasıl giyineceğine ne karışma, onu yönlendirme veya yargılama hakkı da yoktur. Bu hakkı ona Allah vermemiştir. O halde hak iade edileceği bir durum söz konusu değildir. Bugün özellikle Müslüman toplumlarında dile getirilmesi ve ifşa edilmesi gereken önemli bir gerçektir bu. Bir kadın başörtüsü de takabilir, çarşaf da giyebilir, başı açık veya dekolte de olabilir. Ben Müslümanım dediğinde hiçbir insanın onu yargılamaya hakkı yoktur. Hangisinin daha takva olduğu ancak Allah'ın katında bellidir. Dinde ölçü kıyafet değil, daima samimiyettir. Çarşaflı bir insan samimiyetsiz olup cehennemi hak edebileceği gibi dekolteli bir bayan da cenneti hak edebilir. Buna hükmedecek olan yalnızca Allah'tır. Başörtülü, başörtüsüz, dekolteli, çarşaflı gibi ölçülerle yapılan kıyafet ayrımcılığı da Kur'an'da var olmayan yanlış bir bakış açısıdır ve toplumda da huzursuzluklara yol açar. Allah Kur'an'a göre üstünlüğün dış görünüş kıyafet ile değil, takva yani Allah korkusuyla hareket etme ile olduğunu ayetinde bildirir. Ey Ademoğulları! Biz sizin gizli yerlerinizi örtecek bir elbise ve size süs kazandıracak bir giyim indirdik. Takva ile kuşanıp donanmak ise bu daha hayırlıdır. Bu Allah'ın ayetlerindendir. Umulur ki öğüt alıp düşünürler. İman kalpte yaşanır ve hayata geçirilir. İman bir insanın güzel ahlakıyla, şefkatiyle, cömertliğiyle, affediciliğiyle, kalitesiyle, kültür ve görgüsüyle, sanat anlayışıyla, bilim anlayışıyla, kısacası her şeyle kendini gösterir. Bu nedenle insanları dış görünüşüyle değil, ahlaklarıyla değerlendirmek esas olanıdır. Dış görünüşü ne olduğu hiç fark etmez. Ben Müslümanım diyen kişilerin hepsi aynı şekilde nur gibi değerli Müslümandır. Hiçbiri arasında ayrım yapılması doğru değildir. Hiç kimse ayrım yapmaya da hak sahibi de değildir. Ya sen?